Arkadaşlar merhaba. Tarihçe YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olabilir, bildirimleri açabilir ve izlediğiniz bu videoya da birkaç satır yorum, bir de beğeni atarsanız çok memnun olurum. Teşekkür ediyorum şimdiden. Halil İbrahim Ceyhan'ın en son gündemde olan müzikal çalışması, provaları vardı, hatta gidip geliyordu. Hala bir net haber çıkmamakla birlikte ki benim tahminim, sanıyorum ki bu netleşmiş bir şey değil, sadece tahminimi söyleyeceğim. Muhtemelen dijital bir platform için sinema tadında bir müzikal olarak çekildi diye düşünüyorum. Ha, gösterime girebilir, onu da bilmiyorum. Bazı yerlerde Eylül ayına doğru deniyor. Biz bu netleşti mi netleşmedi mi, bir de Haziran ayında çekimlerin başlayacak dediği Ben Çocuk adlı film vardı. Sanırım o da biraz ertelendi. Tam bizler hani Halil İbrahim Ceyhan'ı ne zaman göreceğiz derken dün sosyal medyaya düşen bir haber hepimizi baya baya mutlu etti. Halil İbrahim Ceyhan sevenleri. Halil İbrahim Ceyhan'ın bir film kadrosuna dahil olduğundan bahsedildi. Filmden sızan bilgiler şöyle. Son bilet aldı bu filmde. Hikayesi İlter Aykaç, Onur Yaprakçı, senaryo ve yönetmen Mehmet Ali Tugay. Son Bilet filmi Haziran ayının sonunda sete çıkacağı söylenildi. Filmin bir gerilim ya da korku filmi olduğundan bahsediliyor. Tabii ki bu da net değil. Bunu da bilginize sunayım. Bizleri ki bir Halil İbrahim Ceyhan seven olarak bu haber beni mutlu etti. İnşallah diyorum gişesi bol olsun. Halil İbrahim Ceyhan'ı böyle projeler içinde görmeyi ben çok istiyorum. İnşallah devamı gelir. İnşallah daha da yükselerek gelir ki Halil İbrahim Ceyhan başrol mü, yan rol mü ya da partneri kimdir? Bu konular hakkında henüz net bilgiler yok. Bu bilgiler geldiğinde de sizleri ben bilgilendiririm. Videomu izleyen herkese teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.